Bize dünyanın en büyük hayvanı nedir diye sorsalar hemen hemen hepimiz bunun cevabını mavi balinalar olduğunu biliriz. Ben de bu soru üzerinde düşünürken şunu fark ettim. Tamam, dünyanın en büyük hayvanının ne olduğunu biliyoruz. Ama dünyanın en büyük canlısı ne? Sonuçta mavi balinadan büyük olan bir sürü ağaç türü var. Bu da demek oluyor ki dünyanın en büyük canlısı bir hayvan değil, büyük bir ihtimalle bir bitkidir diye düşündüm. Ama gördüğüm sonuç beni çok şaşırttı. Dünyanın en büyük canlısı ne bir hayvan ne de bir bitki. Dünyada şu ana kadar keşfedilen en büyük canlı bir mantar ve boyutu sekiz yüz doksan hektar. Başka bir deyişle dokuz nokta iki kilometre kare. Yani yaklaşık olarak altı yüz altmış beş futbol sahası. Bunu öğrenince ben de çok şaşırmıştım ama asıl şaşırtıcı olan yönleri daha bitmedi. Bu mantar öncelikle yenilebilir listesinde bulunanlardan ve yaşının da iki bin dört yüz ile dokuz bin yıl arasında olduğu düşünülüyor. Hayatını ise ağaç paraziti olarak, yani ağaçları tüketerek geçiriyor. Hatta bu yüzden ormanlar için büyük bir tehlike olduğunu düşünen bilim adamları da var. Görüntüsü ise şekilde görüldüğü gibi klasik bir mantar gibi. Şapkasını sadece çoğalmak için kullanıyor ve genel olarak organizmanın büyük bir bölümü toprak altında hayatını sürdürüyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.